Şimdi arkadaşlarımızdan bazıları yorumlarda bize demiş ki ya bu kademeli emeklilik sistemi çok konuşuluyor. İşte çok gündemde tutmaya çalışıyoruz bir taraftan ama bir taraftan da işte ya işte belli olmayan bir şey yokken niye işte video çekiliyor? İşte bu yorum yapmış sadece. İşte bakanlıktan net bir açıklama yok. Meclise gelmedi diye söyleniyor. Arkadaşlar bu konuları ben EYT'den de hatırlıyorum. Ne kadar çok gündemde kalırsa o kadar çok o duruma yaklaşmak daha iyi oluyor. Bakın Sayın Müzeyyen Şevkin'in, ben buradan tweet paylaşmasam olmaz. Bu tweet'i paylaşmış. Çok da güzel yapmış. CHP Adana Milletvekili. Kademeli emeklilik sosyal zorunluluk demiş. Bakın yani bu tweetler eğer olmasa, hatta şöyle biraz daha büyüteyim, kendimi görmeseniz de olur ben. Bu tweetler olmasa yani ne mecliste daha çok gündeme gelir, ne hükümet tarafında ne bakanlık tarafında binlerce vatandaşımızın primi dolduğu halde sadece yaş engeline takıldığı için emekli olamıyor. Bu adaletsizliğe sessiz kalamayız. Kademeli emeklilik sosyal bir zorunluluk demiş arkadaşlar. Bakın EMADER'i etiketlemiş. Yani bu paylaşımlar, biz hep söylüyoruz, şu liste önemli. EMADER'in paylaştığı bu liste, bu listede EYT mağduriyetinin hangi yaşta son bulduğu, hangi yaşta emeklilik hakkı kazandıkları ve kademeli emeklilikte 2000'den başlayıp 2008'e kadar kaç yaşında kaç primle emeklilik olması gerektiğini, bu kademenin nasıl olduğunu, insanların kaç prim biriktirerek, aslında burada prim mağdurları da var. Sayın Müzeyyen Şevkin de ondan bahsetmiş aslında. Yani bunları daha çok gündemde tutmamız lazım. Ne kadar çok, tamam ben topluluk grubunda da paylaşırım, Twitter'da, X'te de paylaşırım ama burada en azından video yapıyoruz. En azından bir başlık atıyoruz. En azından bu konuda muhalefetin söylemlerini dile getiriyoruz. Bakın birazdan Sayın Nail Çiler'in de açıklaması var. Harun Özgür Yıldızlı'nın da açıklaması var. Bunları da paylaşacağım sizlerle. En azından kademeli emekliliği, yani bu beklentimizi daha fazla gündemde tutmak adına Sayın Müzeyyen Şevkin'in açıklamasını beğendik. Sağ olsun. Umarız devamı da gelir arkadaşlar. Biz buradan paylaşmaya devam ederiz. Görüşürüz tekrar.